Survivor'da ödül oyununu kim kazandı? İşte dört Mayıs Pazartesi Survivor iki bin yirmi büyük ödül oyununu kazanan takım. Survivor'da ödül oyununu kim kazandı belli. Survivor iki bin yirmi altmış altıncı bölümde ünlüler ile gönüllüler arasında büyük ödül için kıyasıya bir mücadele yaşandı. İki gün üst üste oynanan dokunulmazlık oyunu ve ada konseyi gerginliği sonrasında muhteşem villada bir gün geçirmek isteyen takımların rekabeti nefes kesti. Survivor iki bin yirmi yeni bölümde ünlüler ile gönüllüler, büyük ödülü kazanmak için karşı karşıya geldi. dört Mayıs Pazartesi günü Survivor altmış altıncı bölümde yarışmacıları büyük bir ödül bekliyordu. İki takım da verilen ödülü kazanmak için varların yoklarını ortaya koydu. Gerilimin ve heyecanın tavan yaptığı Survivor'da ödül oyununu kazanan takım belli oldu. Survivor altmış altıncı bölümde büyük ödül için parkura çıkan ünlüler ile gönüllüler, ilk önce avantaj oyunu oynadı. Ünlüler, Mert, Yunus Emre, Elif, Aycan'a karşılık gönüllüler, Yasin, Berkan, Evrim, Nisa şeklinde parkura çıktı. Takım olarak bayrak yarışı yapan iki takımdan ünlüler, avantaj oyununu kazandı. Haftanın büyük ödülü neydi? Survivor iki bin yirmide bu haftanın büyük ödülünü Acun Ilıcalı açıkladı. Oyunu kazanan takım, jet skiler ile nehirden kalacakları muhteşem villaya ulaşacaklar. Villada bu akşam ne yiyecekleri oyundan önce kendilerine verilen menüden seçerek Acun Ilıcalı'ya söylediler. Sonrasında ise villada harika bir seksenler partisi ile doyasıya eğlenecekler. Survivor'da büyük ödülün içeriği açıklanması ile ünlüler ve gönüllüler takımı inanılmaz motive oldular. Ödülü kazanma isteklerini sahaya yansıtan iki takım arasında nefes kesen bir mücadele ekrana yansıdı. İkişer oyuncu ile oynanan ödül oyununda bir kişi atıcı görevi yapıyor. Diğer arkadaşı ise içi boş olan bir küreyi parkurda belli noktaya kadar taşımasına yardım ediyor. Survivor iki bin yirmide ünlüler ve gönüllüler takımı, tam kadro olarak oyunda yer aldı. Ünlülerden Sercan, Mert ve gönüllülerden Barış, sakatlıkları geçtiği için ödül oyununa çıktılar. Mükemmel bir gün geçirmek isteyen iki takım da varlarını yoklarını ortaya koydu. Kıran kırana geçen oyunda skor dokuz ila dokuza geldi. Survivor'da ödül oyunu, skor dokuz ila dokuz olunca bayrak yarışına kaldı. Bayrak yarışında ilk olarak ikişer kişi ise küpü başlangıç noktasına geri götürdü. Sonrasında ikişer yarışmacı küpü, belirlenen noktaya götürdü. Son olarak ise birer kişi atışları yaptı. Ünlülerde atıcı olarak Ersin, gönüllüler ise Cemal Can oldu. Atışlara ilk gelen Cemal Can oldu. İlk küpleri deviren Cemal Can olunca, Survivor'da ödül oyununu kazanan takım gönüllüler oldu. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.